Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlerle beraber Edirne merkezdeyiz. ZANBAK Ticaret markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz Tamer Zambak bulunuyor. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Tamer Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Öncelikle programımıza konuk olup bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Estağfurullah, buyurun.
Ekran başındaki izleyicilerimize ZANBAK Ticaret markasının verdiği bütün hizmetleri aktaracağız. Fakat öncesinde sizleri daha yakından tanıtmak istiyorum. Tamer Zambak kimdir? Bu sektöre ne zaman ve nasıl giriş yaptı?
Tamer Zambak, Zambak ticareti olarak şu an yaptığımız işin başında ve her yerinde olan bir kişi olarak düşünüyorum. Yani satışından tut, işçiliğine kadar 20 dönüm, 20 dekar kadar bir yerde işlem yapıyoruz. Tamer Zambak daha önceden traktör komisyonculuğu, hayvancılık, yani köy dendiğinde her işi yaptığımızı düşünebilirsiniz.
Peki bu sektöre giriş hikayenizden biraz bahsedelim.
Yani bu sektöre girerken traktör komisyonculuğu yapıyoruz. Babam iş yerine geldi. Dedi ki oğlum Hürriyet Meydanı'nın yanında dedi böyle rulo çim döşüyorlar. Biz dedi yapabilir miyiz bunu köyde? Ben hiç duymadım onu daha önceden. Dedim ya baba, yani ben bilmiyorum, hiç duymadım bunu. Bir soralım belediyenin ziraat mühendisine soralım. Sorduk. Hemen onu aradı. Ondan sonra o zaman belediyenin bir müteahhiti vardı. Müteahhit de hemen aradı. Dedi işte çim tohumu senden, ekim bizden, şudur budur. Anında bütün programlar oldu. Ondan sonra hatta Haziran ayında çim ektik.
Aslında sektöre giriş hikayeniz babanızın vesilesiyle gerçekleşti.
Tabii babamın vesilesiyle gerçekleşti.
Peki burada ZANBAK Ticaret markası olarak verilen hizmetler nelerdir?
Yani burada verilen hizmet, çimi yetiştiriyoruz tarlada. Sipariş çıktığında da yerine serimi veya yerinden satışı konusunda bir fiyat veriyoruz. Kişinin talebine göre hareket ediyoruz.
Aslında röportaj öncesinde de konuştuk.
Evet.
Çimin en başından en sonuna kadar, müşteriye teslim edene kadarki süreçte hepsinde siz varsınız.
Tabii. Aynen.
Bunları biraz açalım. Topraktır, gübrelemedir, sulamadır. Bu işlemleri nasıl yapıyorsunuz?
Yani yerin önce hazırlaması yapılıyor. Ektiğimiz çim haliyle hibrit tohum olduğu için, yerinden tekrar çıkmadığı için o sene ektiğimiz çimi satışını gerçekleştirdiğinde tekrar yeri hazırlayıp bütün işlemleri yapıp gübreleyip tohumunu alıp ekip tekrardan çimi yetiştirip Satışa hazır hale getiriyoruz.
Peki bu sadece Edirne bölgesine özel mi yoksa diğer bölgelere de satışınız mevcut?
Ya ektiğimiz çim 20 dekar civarında olduğu için ancak Edirne bölgesine hitap ediyor ama zaten nakliye ücretlerinden dolayı her bölge genelde kendisinden çim alıyor. Bu da normal. Biz de Edirne bölgesine sadece hizmet etmeye çalışıyoruz genelde.
Ama geldiği zaman Edirne bölgesi hariç de diğer bölgelere satış yapabilirsiniz.
Olabilir tabii, olabilir. Ama hep fiyat konusu, işte fiyatlarda maliyet meselesi. Yoksa herkesin çimi güzeldir yani, sıkıntı yok o konuda.
Peki burada sizi diğer markalardan ayıran özellikler nelerdir?
Yani açıkçası diğer markalardan ayıran, yani yaptığımız iş tamamen doğal. Yani şimdi profesyonel yapıyorum diyenlerin özellikle tırmaklama işi, havalandırma makineleri falan var. Bizde o yok. Yani tamamen biçimini orijinal, normal millet bahçesinde ne işini yapıyorsa bize tarlada o işlemi yapıyoruz. Ama yaptığımız işten memnunuz. 20 seneden beri yani bu işten ekmek yiyoruz. Düşüncelerimiz bu.
Peki hangi çim türleri bulunuyor Zambak Ticaret'te?
Arundinase %70 Arundinase kullanıyoruz. %10 poa kullanıyoruz. %10 da Lolium perenne kullanıyoruz. Yani görüntüye dayalı, basmaya pek dayanıklı değil ama seyrek basıldığında da kullanılabilecek biçim.
Peki aslında şunu da sormak istiyorum. Bir müşteri sizden çim aldı diyelim. İlk ay nelere dikkat etmeli?
Yani ilk ay bol sulanması gerekiyor. Bol sulanıp kökleşmesi gerekiyor. Yani yapacağı ya bir 10 gün 15 gün içinde biçilmesi gerekiyor. Yani gübrelemesi zamanında yapıldığında yerinde yetiştiğinden bir farklı bir şey olmuyor.
Buradan da değerli izleyicilerimize duyuralım. Bunlara dikkat edelim. Peki Zambak Ticaret'in ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçları var mıdır?
Yani Zambak Ticaret olarak hedefimiz 20 dönümü zaten şu an yaptığımız işi benden sonra yapacak kimse olmadığı için yani ömrüm vefat ettiği sürece, ömrüm sürdüğü sürece bu işi yapmayı düşünüyorum. Zevkli bir iş.
Peki, umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz.
Onu bilemiyoruz, zaman ne gösterir.
Peki insanlar size nereden ve nasıl ulaşabilir? Varsa telefon numaralarımızı iletelim.
Web sitemiz var zaten. Sosyal medyada da Zambak Çim olarak çıkıyor. Yani istediği gibi arayan kişilerle görüşebiliriz. Her zaman telefonumuz açık. Yardımcı da olmaya çalışabiliriz. Her konuda, yani istedikleri, merak ettikleri konuda söyleyeceklerim bunlar.
Peki buradan son olarak sizi tercih eden müşterilere neler söylemek istersiniz?
Yani bizi tercih eden müşterilere çimlere iyi bakmalarını <laughs> söylüyoruz.
Söylüyoruz buradan.
Evet, gübrelemesini, biçimini zamanında yaptıkları zaman, üzerlerine de çok aşırı tepinmedikleri zaman <laughs> çimlerimiz bayağı sağlıklı devam eder.
Peki, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Oldu estağfurullah. Oldu, sağ olun.
Umarım ilerleyen zamanlarda dediğim gibi hedef ve amaçlarınıza ulaşmış oluruz.
Amin inşallah. Evet.
Peki, evet değerli izleyicilerimiz, Edirne Merkez'den Zambak Ticaret markasından aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.